Resmen kendi saçımdan kendime kulak yaptım. Cadılar Bayramı yaklaşıyor biliyorsunuz. Diyelim ki böyle aniden bir parti planı çıktı ve sizin hiçbir kostümünüz, bir şeyiniz yok. Çok kurtarıcı bir saç modeli göstereceğim. Saçımın dalgasını düzeltmek için fön çekeceğim. Öncesinde de Elsev'in bu mükemmel parlaklık sprey serumunu kullanacağım. Bunu sıkıp fön çektiğimde daha da bir parlak oluyor saçlarım. Bir de çok güzel yumuşatıyor. Fön tamam. Hem saçımı beslemesi hem de biraz daha parlatması için Elseve Mucizevi Yağ kullanacağım. Elime alıp önce şöyle ısıtmayı seviyorum. Saçlarımı tam ortadan ayıracağım. Şu üst kısımdan bir parça alıyorum. Aldığım bu parçanın en altından bir parça daha ayırıyorum. Bunu şimdilik tokalayacağım. Burayı öreceğim. Lastik toka kullanarak örgümün sonunu bağlayacağım. Şu an böyle görünüyor. Az önce tokayla ayırdığımız bu tutamı alıyoruz şimdi. Ve bu örgüyle bu saç tutamını lastikle birleştireceğiz. Bir elimle saç tutamını tutuyorum. Diğer elimle de şu lastiği tutup yukarı doğru çekiyorum. Kulak oluştu bile. Şimdi bunu sivrileştirmek için şöyle parmağımla sıkıştıracağım. Parmağınızla şekil veremezseniz bu adımda düzleştirici kullanabilirsiniz. Uç kısmını şöyle sıkıştırmanız yeterli olacaktır. Bir tane kulağımız hazır bile. Şimdi aynı şeyi diğer tarafa da yapacağım. Alt kısmı ayırıyorum. Üstte kalanı örüyorum. İkisini birleştiriyorum. Ve yukarı doğru çekiyorum. Düzleştiricimle son dokunuşu yapıyorum. Bir de sanki örgünün şu kısmını açarsam daha iyi gözükecek. Önlerimi de şöyle tokalasak mı? Tel tokayla tutturuyorum. Resmen kendi saçımdan kendime kulak yaptım. Bu görünümü bence şöyle pratik bir kedi makyajıyla tamamlayabilirsiniz ve inanılmaz güzel olur. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.